7. Etkinlikte sahne değiştirme ve soru cevap uygulaması var. İngilizce renkler çalışması yapacağız. Burada zaten detaylı olarak anlatıyor. Şimdi ben bunu uygulamaya başlayacağım. Ve burada anlatılandan daha detaylı bir örnek yapacağız. Olayı daha iyi anlamak için. <clears throat> Şimdi Scratch'a gidelim. Şimdi önce iki tane dekorumuz olacak. Şu dekorlarda. Şu dekor 1. Bunu bir ilk dekorumuz kırmızı olsun. Şöyle yapalım. Evet, ilk dekorumuzu kırmızı yaptık. Kopyasını çıkartayım. İkinciyi de yeşil yapacağım. Evet, ikinci de yeşil oldu. Hatta biraz koyu yeşil yapayım. Evet. Şimdi şuraya ilk sahnemize açıklamasını yazalım. Ve şöyle İngilizce renkler çalışması diye başlığımı attım. Şu biraz eğri oldu ama neyse, şimdi onunla uğraşmayacağım. Evet, İngilizce renkler çalışması. Sonra dekor 2'ye de Soru cevap sayfası diyorum. Evet, buna da soru cevap sayfası dedim. Öncelikle başlangıçta şu dekora bir kod yazacağım. Yeşil bayrak tıklandığında önce dekor 1'i göstersin. Yani dekor 1 hangisi? Şu kırmızı olan. Sonra 3 saniye beklesin. 3 saniye beklesin. Sonra dekor 2'ye geçsin. Dekor 2 dekoruna geçsin. Yani şöyle olacak. Bakın çalıştırdım. 3 saniye sonra yeşile geçecek. Gördünüz mü? Evet. Şimdi burası tamam. Şimdi geldik kedi ile ilgili yapacaklarıma. Yine kediyi seçiyorum bu sefer tabi. Yeşil bayrak tıklanınca şimdi 3 saniye sonra ekran değiştiğine göre bir kedi en başta görülmesin. Kedi en başta bir gizlensin. Sahne geldikten hemen 3 saniye 5 saniye sonra, şimdi kedi gizli halde 5 saniye beklesin. 5 saniye sonra, yani sahne 3 saniye, 3 saniye sonra yeşil ekran geliyor. Ondan 2 saniye sonra da kedi görülecek. Yani 5 saniye sonra toplamda. Bu arada bir puan değişkeni tanımlayayım. Puan adında bir değişkenim olsun. Çünkü her bildiğim soruya puan vereceğim. Her program başlangıcında puan 0 olsun. Şurada görülecek zaten. Puanı şuraya koyun. Puan 0 olsun. Evet, yeşil bayrak tıklandığında yine kedi 5 saniye sonra görüldüğüne göre soruyu da 7 saniye sonra sorsun. Yani 2 saniye daha geçsin. Sor ve bekle.
Sorumuzu soralım. Black kelimesinin Türkçe anlamı nedir? Evet, black kelimesinin Türkçe anlamı nedir? C olacak. Evet. Şu eğer komutunu kullanıyoruz. Eğer ise değilse. Eğer operatörlerden şu eşitliği kullanıyorum. Bak eşitlik. Şuradan algılamadan cevap eşittir siyah ise, black kelimesi siyah anlamında, 2 saniye boyunca tebrikler desin. 2 saniye boyunca tebrikler desin ve değişkenlerden puanı 1 arttırsın. Bakın 2 saniye boyunca tebrikler diyor ve puanı 1 arttırıyor. Eğer değilse, yani cevap siyah değilse 2 saniye boyunca yanlış cevap desin. Şimdi buradan ikinci soruya geçeceğiz çocuklar. İkinci soruya geçmek için bizim haber sal diye bir komutumuz var. Bakın. Kontrolde olması lazım. Bakın. Olaylarda mı? Hı, haber sal. Ya haber sal demek buradan başka bir yere atlamasını gösteriyor. Yani haber 1'e git diyor. Yani haber sizin kafanızı karıştırmasın. Şunu mesela yeni haber diyeyim. Soru 2'ye gitsin mesela. Soru 2 haberini sal. Yani o zaman şöyle yapacağız. Artık yeşil bayrak tıkladığında değil. Soru 2 haberi geldiğinde, yani diyor ki ben burada burayı bitirdim artık, bakın soru 2 haberini saldım. Buraya soru 2 haberini aldığımda şimdi buraya hepsini tekrar tekrar yapmayacağım. Kopyasını buraya yapıştıracağım. Siz öğrenmek için yine yapabilirsiniz. Şimdi ben videoyu çok uzun tutmamak için kısa direkt kopyaladım. Mesela black kelimesinin Türkçesi demiş. Ben ikinci soruyu yellow kelimesinin Türkçe anlamı nedir dedim. Evet, sarı. Sarıysa tebrikler deyip bir puan alacak. Yanlışsa soru 2 haberini tekrar salamayacağını göre soru 3 yeni haber.
Soru 3. Yani bu benim programın nasıl gideceğini belirlememi sağlıyor. Şimdi ne oldu? Soru 3 haberi geldiğinde, yoksa bunları böyle sırayla gezemem. Bu komut çok işime yarıyor. Bakın. Yeşil bayrak tıklandığında diye başladık. Tamam. Ama buna da yeşil bayrak tıklandığında ile başlatırsam hepsini aynı anda sorar. Yani şunu şuraya şunu getirsem olmaz. Sırayla gitmesi lazım. Onu da bu haber sal komutuyla kullanıyorum. Şimdi soru 3 haberini aldığında yine şunu şuraya getiriyorum. Pink diyelim. Pink kelimesinin Türkçe anlamı nedir? Tabii ki şurada pembe. Tebrikler diyecek yine doğruysa bir arttıracak puanı. Değilse de yanlış cevap diyecek. Tabii artık soru 3 haberini sal olamaz. Bitecek. 3 soru soracağım. Şimdi bakın ne yapacağız. 2 saniye boyunca testiniz bitmiştir. Birazdan puanınız gösterilecek yazacağım. Evet. Buraya da artık süresi olmayan şurada kontrolden, pardon, değişkenlerden puan da buraya getiriyorum. Bak puanımızı böyle belirleyeceğiz. Neden? Puanımızı en başta 0 yaptık. Sonra her doğru cevapta 1 arttırdık. Bunu değişkenlerden yapıyoruz. En sonunda testiniz bitmiştir. Puanınız gösterilecek dedim ve puan dediği belirttim. Şimdi gösterelim. 3 saniye sonra yeşil ekran geliyordu. 5 saniye sonra kedi geliyordu. 7 saniye sonra soruyu soruyor. Evet. Black kelimesinin anlamı nedir? Türkçe anlamı nedir? Evet, siyah dedim. Tebrikler dedi. Şu puanın yellow kelimesini siyah diyeyim. Yine yanlış olsun. Bak daha puanım 1'de. Pink kelimesi pembe diyeyim. Tebrikler dedi. 2 puanım olacak. Evet, testiniz bitmiştir. Birazdan puanınız gösterilecek. 2 puan diyeyim. Yani gördüğünüz gibi şunu durdurayım.
Bu şekilde ne yaptım? Önce sahnelerimi belirledim. Dekorlarımı. Dekor 1 ve dekor 2 olarak. Sonra bu dekora bakalım bir kod yazmış mıydım? 3 saniye sonra dekor değiştir demiştim. Sonra diğer komutların hepsi kedide. Puanımı 0 yaptım. 5 saniye sonra kediyi görünür yaptım. 2 saniye daha geçtikten sonra kedi soru sormaya başladı. Sonra haber sal komutuyla bu soruları takip ettik. Ne diyoruz mesela? Pink kelimesi Türkçe anlamı nedir diyor. Eğer diyorum şu operatörü kullanıyorum. Bakın şunu. Bunun içine şu cevap. Nerede cevap? Şurada. Yani buradan gelen şey sonuç buraya gelir. Cevap pembe ise diyorum. Tebrikler de ve puanı 1 arttır. Değilse, yani cevap pembe değilse yanlış cevap da devam et. 2 saniye boyunca testiniz bitmiştir dedi en son ve puanımı söyledi. Evet, 7. örnek çocuklar, hatta kitapta anlatılanların daha fazlasıyla yaptık. Bu şekilde. Ne diyor haftanın özetinde? Eğer komutunu zaten gördük. Eğer şöyle iki bölümdedir. Şu kısmı doğruluk durumunda yapılır, uygulanır. Değilseden sonraki bu şart sağlanmazsa uygulanır. Eğer bu şekilde 1 ile 10 arasında rastgele sayı seçmeyi yaptık. Onu daha önceki örneklerde zaten yaptık. Sor ve bekle. O da şu. Kelimenin diye sor ve bekle. Yani biz burasını biz dolduruyoruz. Yanıt. O da cevap olarak değişmiş bu versiyonda. Cevap sor ve bekle komutuyla beraber çalışır diyor. Evet. Şu olmadan bir anlamı yok. Çünkü bunun cevabı geliyor, buna aktarılıyor. Bu da eşitlik durumu da şu şekilde. Yani operatörlerden şunu seçersin. Eşitliği bu şekilde belirlersin. Ne neye eşit olacak? Yani şurada ben cevap eşittir. Pembe eşit olunca dedim. Programın mantığına kalmış. Diyor ki 2-3 soru daha ekleyerek yapabilirsin diyor. Ben zaten fazlasıyla yaptım. Burası bir tek soruya göre yapmış. Ben fazlasıyla burada soruları ekledik. Evet. Etkinlik 7 bu şekilde çocuklar.